Kupa kasıyorum. Size on bin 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 e, on bin yüz beş yüz kupaya kas on bin bin beş yüze kasıyorum da bu üçlük nasıl yan yana geldi? Ha? Şu Kenji var şurada arkadaşlar. Sizinle on bin yüz beş yüz on bin bin beş yüz kupaya inmek istediğim bunu seçtim nedense. Ananı ya. Bay atı adamsın lan. Çıkar bir kaçma sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere aksam. Arkadaşlar bir video bir iki üç dakika sürecek. Abone ve like olabilir misiniz arkadaşlar? Arkadaşımın kanalı da var TikTok'ta. Bakir Kertenkele otuz bir Ali Alamet diye bir kulüp var. Grup var YouTube'da, orada ben de varım. Bu videolar güzel ama uzun süredir diye video atmıyor. Abone olabilir misiniz rica etsem? Zahmet olmaz. Dibine giysem ne yapacağım lan sen? Ben seninle uğraşayım. Heh, gel lan. Yanına yaklaşayım. Bir bakmışsın hayatının şokunu yaşıyorsun. Gel net. Gel. Al al oğlum oğlum cugulu bomba bomba. Kadey içi kim var? Ötekiyim lan. Anam. O neydi be? Neyse ultisi gitti adamın boşuna. Boşuna adamın ultisi. Ya oğlum oğlum. Oğlum oğlum çıldırtma beni. Nice. Arkadaşlar buradan teksti dua edeceğim de videoda. Tekstiymiş şöyle bir saniye video. Açın bir şey çıksın. Bak. Yani böyle D P katlayıcı çıkarsa ana haber söyleyeceğim. Sesi kapatıp vallahi çıldırayım. İnşallah çıkmaz, amin. Ben karakter çıkmasını istiyorum da bir gün karakter çıkmadı kesinlikle. Crow ya da Leon kesinlikle çıkmadı. Hadi hadi oğlum oğlum geldi bana işledi mi? Birinci oldum artık iki. Zombi. Zombi. Uhuhu. Çok iyi oynamam lazım. Birinci olsam iyi olur.
Bir aşırı iyi olur. Of. Bak bak onuncu olursam valla bir bayayım ki. Neyse alkış yapayım da moralim bozulmaz. Geleyim. Beklememeliyim. Gif ya. Oğlum niye Griff herkes seçiyor? Nasıl güvenebilirim? Ben adamı kaçıracağım oğlum. Zar zor öldü. İyi, az önce ben arkadaşını öldürdüm. Bak ben de bir uzağa sen nane yerdin. İstesem aman aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Zaten ben birinciliği aslında şimdiden on bin kupa oluyorum. on bin dedim işte. Anlayın. La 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 la. Orta benim değil, başka bir yer benim değildi. Aha. Birisi beni yazıyor. on bin kupa olduğum anda da çıkacağım. Hadi elim aldım. Sapla İbo. Sallarım sallarım hoppa. Bak. Üstünden burası. Oğlum ben buraya pusacağım. Aha, Grifay sallığını.
Şimdi git benim o şeyi getir.
Tamam bir şey bekle.
Çantamı.
Bekle bay.